Uzay yolculuğu masal mı? Bu konulardan anlayan bir dostumla konuşuyoruz da söz konusu uzay olunca biri bizimle dalga geçiyor sanki. Bu arada göz göre göre uzay işgal ediliyor, kimseden tık yok. Alçak irtifa uydularıyla yeryüzünün sadece üstü değil, altı, denizin derinlikleri, barajlar ve göllerin tabanları da skan ediliyor. Dünya nüfusu çok artmış da Ay'a, Mars'a gidip orada yerleşim yerleri arayacaklarmış. Birileri de buna inanıyor. Dünyanın toplam yüzölçümü 510 milyon 110 bin kilometre kare. Kara büyüklüğü 148 milyon 940 bin kilometre kare. Dünya nüfusunun 5'te biri Hindistan'da yaşıyor. Hindistan'ın yüz ölçümü 3 milyon 287 bin 590 kilometre kare. Yani tüm dünya nüfusu Hindistan yoğunluğunda yaşayacak olsa 16 milyon kilometre kare eder. Yani bugünkü dünya nüfusunun 40 katı bir nüfus bile olsa bu dünya taşır. Birileri yalan söylüyor. Birileri de bu yalana inanıyor. 25 milyon nüfuslu Avustralya'nın sahip olduğu toprak, Hindistan'ın sahip olduğu toprağın iki katından fazla. Afrika 30 milyon 370 bin kilometre kare. 1.2 milyar Endonezya nüfusuna kıyasla Afrika'da 4 milyar insan. Yani dünya nüfusunun yarısı yaşayabilir. Bakın sadece 364 milyon insanın yaşadığı 7 ülkenin sahip olduğu toprak ne kadar biliyor musunuz? Tam tamına 42 milyon kilometre kare. Yani dünya nüfusunun 20'de birine sahip 7 ülke 44.5 milyon kilometre toprağı ile dünyanın kara büyüklüğünün yaklaşık 3'te birine sahip. Rusya tek başına dünyanın kara büyüklüğünün %11.40'ını elinde bulundururken, Çin, Kanada, Amerika, Brezilya, Avustralya, Hindistan, Arjantin, Kazakistan, Cezayir ve Sudan dünyanın kara büyüklüğünün yarısından fazlasına sahip. Yaklaşık dünya nüfusunun yarısına sahip Çin ve Hindistan'ın toplam sahip olduğu toprak 146 milyonluk Rusya'nın sahip olduğu toprak kadar bile değil. Rusya 17 milyon 98 bin 242 kilometre kare, nüfus 146 milyon. Kanada 9 milyon 984 bin 670 kilometre kare, nüfus 31 milyon. Çin 9 milyon 706 bin 961 kilometre kare, yaklaşık nüfus 1.4 milyar. Amerika 9 milyon 629 bin 91 kilometre kare, nüfus 329 milyon 661 bin. Brezilya 8 milyon 515 bin 767 kilometre kare, 212 milyon nüfusu var. Avustralya 7 milyon 692 bin 24 kilometre kare, 25 milyon nüfusu var. Hindistan ise 3 milyon 287 bin 590 kilometre kare, buna karşılık 1.4 milyar nüfusa sahip. Arjantin 2 milyon 780 bin 400 kilometre kare, 44 milyon nüfusa sahip.
Kazakistan 2 milyon 724 bin kilometre kare, 19 milyon nüfusu var. Cezayir 2 milyon 381 bin 741 kilometre kare, 42 milyon nüfusa sahip. Grönland 2 milyon 166 bin kilometre kare, 57 milyon nüfusu var. Endonezya 1 milyon 905 bin kilometre kare, 267 milyon nüfusu var. Şimdi bizim sivri zekalıların hiç hesaba katmadıkları bir 14 milyon kilometre kare Antarktika var. Orada yaşamayı düşünmüyorlar ama bir uydunun ayın etrafında bir kez dönmesi yaklaşık 28 günde tamamlanıyor. Bu ise ayda gecenin 354 saat sürmesi demek. Yani dünyanın 14 günü bu süre boyunca sıcaklık eksi 173 dereceye kadar düşebiliyor. Herhalde hemen gider gitmez paraşütle aya atlamayı düşünmüyor birileri. Ayın yüzeyinde ise ortalama artı eksi 100 derecelik klimatolojik fark var. Dünyanın en soğuk noktası bugüne kadar eksi 93.2 derece ölçüldü. Antarktika'da hava sıcaklığı bu süreçte zaman zaman 20 dereceye kadar da çıkabiliyor. Daha ayı geçip Mars'a gideceklermiş. Bu hikayeye inananlar Jetgiller'de, Mr. Spock'larda kalmış olmalı. Dünyada yakın çevrelerinde neler olup bittiğinden habersiz insanlar uzay yalanlarıyla oyalanıyor. Uzay yalanları devam ediyor. Dünya üzerinde hiçbir yansıması olmayan teknolojileri sadece uzayda görüyoruz. Gerçi masalların çoğu hayal gücü bile olsa uzay masallarına inanan çok fazla kişi var. Bir kaplama malzemesi düşünün. Elektronik cihazları uzay boşluğunda bulunan yüksek radyasyon ve manyetik alanlardan bile koruma gücüne sahip olsun. Bu malzemeyi ilk önce medikal cihazlarda kullanırdık. MR cihazlarında kullanır ve hastane MR odalarını kurşun tuğlalarla kaplamak zorunda kalmazdık. Elektronik standart test odalarında dev sistemler yerine bunları kullanırdık. Nükleer enerji santrallerinin binalarında tonlarca kurşun kullanmak zorunda kalmazdık ya da radyoaktif çöp ve malzeme taşımada kullanılan çok ağır kurşun, çanta ve taşıyıcılara ihtiyaç duymazdık. Savaş suçlarına ise süper özellikler kazandırırdık. Fakat ne yazık ki böyle bir malzeme ya da teknoloji dünyada yok. Sadece NASA masallarındaki Mars ve Ay gibi gezegenlere giden sistemler de mevcut. Mesela son masalda Mars'a iniş yapan Perseverance Mars aracında. Dünya elektrikli araba üretimi için hızla çalışıyor olsa bile en büyük sorun pilleri. Liyon piller bilinen en verimli piller olsa bile en büyük sorunu çalışma sıcaklıkları ve saklama koşulları. 0 derecenin altında şarj olmayan, eksi 20 derecenin altında çalışmayan bu pillerin dezavantajları çok fazla. Üretim tarihinden sonra şarj edilmez, beklerse 3 ayda ölüyor.
Hareketli cihazlarda ise basınç ve hız pilleri patlatmaya yeterli. Büyük bir bölümü Çin'de üretilen bu piller sadece karasal taşımayla ülkelere ulaşabiliyor. Uçakla taşımak yasak. Fakat bu pillerin süper bir özelliği var. Mars'a giden Perseverance aracına koyarsanız 2 adet 110 watt liyon içeriyor. Bu piller mutasyona uğrayarak eksi 50 derecenin bile altında çalışacak. Basınç ve hızdan etkilenmeyecek. Yüksek hızda ömürleri bitmeyecek, yolculuk edebilecek bir hale geliyor. Ne de olsa masallarda sınır olmaz. 30 Temmuz 2020'de Mars yolculuğuna çıkıp 18 Şubat 2020'de Mars gezegenine iniş yaptığı söylenen 2,5 milyar dolar maliyetle yapılan Perseverance Mars aracının teknik özellikleri ise harika. Radyo izotop güç sistemi ile dünyada çalışmayan liyon pillerini fizik kurallarına karşı çıkarak şarj eden bu araç 23 kamera içeriyor. Kameralardan birinin adı ise Supercam. 7 metreye kadar lazer ateşleme yaparak buharlaşan kayadan çıkan gazları analiz ediyor. Dünyada bulunan lazer kesim sistemleri binlerce watt üzerine çıkmadan, devasa bir boyuta çıkmadan pleksi bile kesemiyor. Tabela plastiği kesen sistem bile araba boyutunda. Fakat masallarda 110 wattlık bir enerjiyle cebe sığacak kadar küçük lazer sistem kayayı buharlaştırabiliyor. 200 MHz'lik bir işlemci, Mars aracının bilgisayar sistemi, bu sistem 200 MHz ile 23 kamera, 20 megapiksel, birçok spektruma, 3 haberleşme sistemi, radarlar, antenler, robotik kollar gibi onlarca sistemi kontrol ediyor. Fakat dünyada 200 MHz işlemci ile 10 megapiksel bir kameraya bile hız yetiremezsiniz. Fakat Mars üzerinde zaman farkından dolayı işlemci sanırım 1000 kat daha hızlı çalışıyor. Haberleşme sistemine gelince ise masal adım atlayarak fantastik kategoriye giriyor. Mars aracı 3 tip haberleşme sistemi kullanıyor. Bunlar ultra yüksek frekanslı anten 400 MHz, 5-20 dakika, 2 megabit uydu. X-band yüksek kazançlı anten 7-8 GHz 800-3000 bit. X-band düşük kazançlı anten 7-8 GHz 800-300 bit. 55 milyon ila 400 milyon kilometre arasında değişen mesafede haberleşme sağlayan bu radyo frekansı tam bir hayal ürünü. Radyo frekansı haberleşme ile gidilen yol mesafenin karesiyle ters orantılıdır. Mesafe uzadıkça sinyal karesiyle azalır. Free Space Loss formülüyle mesafe kaybı hesaplanarak radyo frekansı gücü belirlenir. Hesaplanan mesafe ve gürültü içinden geçecek bir sinyali almak için eksi 200 desibel üzerinde bir alıcı henüz dünyada yok.
Uzay, karasal bir alan olmadığı için manyetik ya da dijital bir pusula işe yaramaz. En kısa mesafesi 50 milyon kilometre bir hedefe ulaşabilecek bir sistemin hiçbir mantıklı açıklaması yok. Hele cihaz Mars yolculuğunu yaparken takip edecek bir sistem için hiçbir elektronik ham madde yok. Olsaydı zaten savaş uçaklarında kullanılırdı. Bu konu burada bitmeyecek. Daha anlatılacak çok şey var. Allah bu insanları kandıran, taşlanmış ve taşlanacak olan şeytanlar ve onların avaneleri, onların dostları, onların yalanlarına çanak tutanların şerlerinden akıl, erdem sahibi, mazlum insanları muhafaza buyursun. Selam ve dua ile.